Merhaba, adım Elvin, soyadım Şimşek. 12 yaşındayım. Ahmet Yenice Ortaokulu 6. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Doruk Kadir Korkmaz. 12 yaşındayım. Ahmet Yenice'de 6. sınıfa gidiyorum.
Merhaba, ben Beyza. 12 yaşındayım. Ahmet Yenice Ortaokulu 6. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Efe Yavuz. 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum ve Ahmet Yenice Ortaokulu'nda okuyorum.
Merhaba, benim adım Gülse. Soyadım Gülakan. 12 yaşındayım. Ahmet Yenice Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Egemen Çimen. 12 yaşındayım. Ahmet Yenice Ortaokulu'nda 6. sınıfa gidiyorum.
Merhaba, benim adım Doruk Yıldız. 11 yaşındayım. Ahmet Yenice Ortaokulu'na gidiyorum ve 6. sınıftayım.
Merhaba, benim adım Hümanur Aydın. 11 yaşındayım. Ahmet Yenice Ortaokulu'nda okuyorum. 6. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Kutlu. 12 yaşındayım. Ahmet Yenice Ortaokulu'nda 6. sınıfa gidiyorum.
Benim adım Mehmet Burak. Ahmet Yenice Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim.